İlçedeki Trakyalılar Kültür ve Dayanışma Derneği'ni ziyaret eden Çiğli Belediye Başkan aday adayı Cumhuriyet Halk Partili Ali Talak, "Dernekler demokrasimizin sesidir, projelerimizle dernekleri yaşatacağız" dedi.
Devrimlerinin en çok ihtiyaç duyulduğu dönem şu süreç.
Derneklerin en çok kira sıkıntısı yaşadığını söyleyen CHP'li Talak, başkan olduğum takdirde yapacağımız çok amaçlı belediye sosyal tesisiyle Çiğli'deki STK dernek ve amatör spor kulüplerini bir araya toplayarak onları kira derdinden kurtaracağız. Dernekler 60'ar metrekare idari hizmet bürosuyla 600 metrekare konferans ve toplantı salonu tahsis edeceğiz. Dernekler bu toplantı salonundan yararlanacak. Tahsis edeceğimiz yerlerin kira ücreti ise en düşük miktar üzerinden olacak dedi. Gelir olmadığı için birçok derneğin kapandığını söyleyen Ali Talak, uygulayacağımız projeyle demokrasimizin sesi vazgeçilmezi dernekler yaşayacak. Seslerini duyurmaya devam edecekler. Bu demokrasimiz için devrim gibi bir uygulamadır dedi. Ardından dernek başkanı Bahattin Kılıç ve üyelerin yakalarına Atatürk rozeti taktı.
Sıraya gelin.